Demir TV sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Saat 17.17 BB Bas. Saat 17.17 Kamil Koç İstanbul. Saat 17.17 BB Bas. Saat 17.17 Kamil Koç. Saat 17.17 Topçam Turizm Ankara, Merzifon, Çorum, Amasya, Turhal, Tokat. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 17.17 Giresun Seyahat. Saat 17.17 Kamil Koç İzmir. Demir TV iyi yolculuklar diler. 2 Kamil Koç peş peşe. Kamil Koç İstanbul. Saat 17.17 BB Bas. Saat 17.20 Villa İstanbul. Mersin. Saat 17.22 Sakarya VIP Turizm. İzmir Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5.30 Kırıkkale Es Turizm. İstanbul.